Evet arkadaşlar, bu dersimizde Simple Present Tense ya da Present Simple Tense, yani geniş zaman ele alıyoruz. Geniş zamanda yaparım. Bir şey genel olarak anlatıyoruz. Bir şey yapabileceğimize kadir olduğumuz zaman söylüyoruz. Kısa bir özetleyeyim konuyu. Arkadaşlar genellikle İngilizce'de, genellikle demeyelim de İngilizce'de 3 temel zaman var. Bunlardan past, present ve future. Past masallar dünyasında bir şey anlatırken hani bir varmış, bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçücük bir çocuk varmış, bir öğrenci varmış ve İngilizce öğrenmek istiyormuş ve şöyle yapmış, çalışmaya başlamış. Bu geçmişten. Present mevcut durumda şu anda sizin yaptığınız gibi şu anda ben İngilizce öğreneceğim, yaparım, öğrenirim. İngilizce yaparım, öğrenirim. Yani bir şeye kadirim. Ben bunu yapmaya kadirim. Öğrenmeye bu kabiliyet var bende. I am able to learn English. Bir de arkadaşlar future yani gelecek. Hani bir falcıya gidiyorsunuz. Falcı önünde bir küre var. Hey sen İngilizce öğrenmek isteyen insan, sen İngilizceyi öğreneceksin, korkmayacaksın. Mutlaka İngilizceyi Donald Trump gibi öğreneceksin. Kısaca arkadaşlar İngilizce'de 3 zaman var. Past, masallar dünyası, present, şimdiki zaman. Şöyle bir kum saatini düşünün. Kum saati aşağıdan yukarıya tık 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 damlıyor ve bu da aktif olan bir durum için değil mi? Aktifse eğer bir şey halen ışık saçıyorsa bu present zamanda, eğer ışığı sönmüşse bu gelecek zamandır. Eğer bir yerde sinyal veriyorsa bu da gelecek zaman. Eğer sönmüşse past geçmiş zaman, eğer sinyal veriyorsa hayat gelecekte umut veriyorsa o da gelecek zaman. Future, past, present ve future. Şimdi arkadaşlar bunlar kendi arasında past 4 ana zamana bölünüyor. Present 4 ana zamana bölünüyor. Future 4 ana zamana bölünüyor. 3 kere 4 kaç yapar? 12. Toplam 12 zamanımız, temel zamanımız var İngilizce'de. Biz bu 12 zamanı 12 ayrı videodan tek tek ele alacağız. Bu videoların sonunda siz İngilizceyi, zamanları tamamıyla çözmüş olacaksınız. Ben diğer konuları da tek tek yükleyeceğim. Bu videolarımı izleyen arkadaşlar hem kültürlerini genişletecekler hem de efendim İngilizcelerini öğrenmiş olacaklar. Bu pandemi döneminde kurslara gitmek, yurt dışına gitmek neredeyse imkansız, hatta tehlikeli. Dolayısıyla bu bizim size katkımız olsun sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım. Şimdi bu dersimizi birinci bu konuda Present Simple Tense'i ya da Simple Present Tense'i, yani geniş zamanı yaparımı ele alıyoruz. Arkadaşlar, bu zamanda fiillerde to be fiiliyle yapılan cümleler var ve verb, yani fiillerle, make maklı fiillerle yapılan şeyler var, cümleler var. Şimdi bunlardan baştaki artı işareti, eksi işareti ve soru işareti, artı işaretinden normal bir cümle yapısı. Nasıl bir cümle kurulabilir? Eksi işareti de olumsuz bir cümle nasıl kurulabilir? Soru işaretinde ise soru cümlesi nasıl kullanılabilir? Altta usage ve example, kullanımı nerede kullanılıyor ve örneklerle beraber bunu çok net bir şekilde 7asl.com'dan aldık bunları. Arkadaşlar, şöyle yapalım. Şimdi to be fiiliyle, yani to be fiilinin şeylerini arkadaşlar, yardımcı fiilleri neydi arkadaşlar? Am, is, are. S plus am, is, are plus predicate. Yani özne, am, is ya da are ve obje. Bu normal cümle kullanışı. Eğer bir to be ile, eğer bir fiille, make mak bir fiille kullanmak istiyorsak, subject yani özne artı fiil, verb artı object. Şimdi arkadaşlar, bunların olumsuz şey nasıl olacak? Özne artı am, is, are artı not artı predicate, yani ele alacağınız konu objesi diyelim. İkincisini aynı şekilde s subject, özne artı don't ya da doesn't artı fiil, verb artı obje. Soru işaretinde ise biz fiili başa alıyoruz ya da yardımcı fiili ikincisini başa alıyoruz. Am başa alıyoruz, is ya da are başa alıyoruz. Sonra özne geliyor, sonra obje geliyor. Aynı şekilde verb'de de aynı şekilde do, does'ı, bunlar yardımcı fiili başa aldık. Daha sonra subject yani özne, daha sonra fiil ve daha sonra obje geliyor. Şimdi bunları, bu formülü ezberlemeniz lazım. Bunları ezberlediğiniz zaman örnek cümleler aşağıda gösteriyoruz. Bunlardan çözeceksiniz. Basit zaten. Usage. Nerede kullanıyoruz bu zamanı? Present simple yani geniş zamanı. Express general truth. Genel kabul görmüş doğruları söylemek için söylüyoruz. Örneğin the sun rises in the east. Güneş nerede doğar? Güneş doğuda doğar. Değil mi? Genel doğru. Güneş, the sun rises in the east. Ya da the sun rises in the China, in the east. Güneş nerede doğar? Doğuda doğar. Genel kabul görmüş bir kural değil mi? Bunu kimse bunu aksini iddia edebilir mi? Çünkü bu genel herkes tarafından kabul edilmişse biz simple present zamanı, yani mevcut aktif zamanın basit şeklinde geniş zamanı kullanıyoruz. Güneş her zaman doğuda doğar. Bunda kimsenin itirazı yok. Başka nerede kullanıyoruz? Habits, yani alışkanlıklarda kullan. Bir alışkanlığı anlatırken I play badminton every Tuesday. Ben her salı günü badminton oynuyorum. Ya da I play badminton every Friday ya da I play football every Sunday. Ben her pazar günü futbol oynuyorum. Yani genel hobileriniz, alışkanlıklarınızı birisi size anlatırken siz bunları söylüyorsunuz. İşte I play game PlayStation every weekend, every evening. Herhangi bir zaman söyleyebilirsiniz. Alışkanlıklarınızı, hobilerinizi anlatırken bunu kullanıyoruz. Başka nerede kullanabiliriz? Future timetables. Gelecekte planlanmış zamanlar için kullanıyoruz. Örneğin our train leaves at 9 a.m. Trenimiz 9 öğleden önce saat 9'da, yani sabah 9'da kalkar tren. Değil mi? Siz servisiniz kaçta kalkar okula gitmek için? Dersiniz ki our school service leaves at 8 a.m. AM arkadaşlar öğleden önce. Genel önce planlanmış bir durumu genel değil mi? Bu da genel bir durumu izah ediyor. Yani future timetables, gelecekte planlanmış bir plan için, planlar için, plan için kullanıyoruz. Future after when until, yani gelecekten bir şeyden when, yani eğer ya da until e kadar için kullanıyoruz. Eğer ve e kadar kadar, e'ye kadar kadar cümleler kurarken de bu present simple tense'i kullanabiliriz. I won't go out until it stops raining. I won't go out until it stops raining. Şimdi yağmur yağıyor, diyorsunuz ki ben dışarı çıkmayacağım yağmur durana kadar. Değil mi? Şu anda bir geniş zamanı, eğer yağmurun ne zaman duracağını bilmiyoruz. I won't go out until it stops raining. Ben dışarı çıkmayacağım yağmur durana kadar. Permanent situation, yani sürekli durumlar için, değişmeyen durumlar için. He works in a bank.
Birisi size soruyor ne yapıyor arkadaşınız? Siz diyorsunuz ki he works in a bank. Yani burada permanent situation, hiç değişmeyen bir durum. O bankada çalışır. O ne yapar? İnşaata gitmez, şunu yapmaz, bunu yapmaz. Şu andaki mevcut işi bankada çalışmak ve o sürekli sürekli arz ettiği için, sürekli arz eden durumlar için. For newspaper headlines, gazete manşetleri için. Gazete manşetlerinde işte bir Herald Tribune'da ya da hangi gazete diyelim, Türkiye'de Türkçe kafanız karışmasın. Daily Mirror'da yabancı bir gazete görüyorsunuz. Şeyden başlığında büyük bir şey var. Bir başlık atmışlar. Man enters space. İnsanoğlu uzaya gitti. Genel anlamda söylüyoruz. Yani başlıklar, gazete başlıkları, işte savaş başladı değil mi? Gazete manşetleri, biz şunu yaptık, bunu yaptık gibi geniş zamanda mevcut olan bir durum için, geçmişten mevcut olan bir durumu geniş anlamda anlatabilmek için. Gazete başlıkları ise manşetleri de arkadaşlar simple present'te, present simple'da yani geniş zamanda anlatılıyor. With non-progressive, I believe that you are innocent. Senin masum olduğuna inanıyorum. Bir şeyden bir inancı belirtebilmek için. I believe that you are innocent. When telling stories, bir hikaye anlatırken, yani az önce dedik bir masalı anlatırken o geçmiş zaman, ama buradan siz mevcut durumdan bir şeyi anlatıyorsunuz. Suddenly the window opens and a masked man enters. Birdenbire pencere açıldı ve maskeli bir adam içeri girdi. Bir hikaye anlatırken geniş zamanda siz bunun geniş anlamdan bir kapıların açıldığını söylüyorsunuz. Dolayısıyla geniş anlamda kullanıyoruz. For giving direction and instructions. Birisi size bir konuyu anlatırken, tarif ederken ya da bir konuyu tanıtırken bu present simple'ı kullanıyoruz. First of all, you break the eggs and whisk with sugar. Önce siz yumurtaları kıracaksınız, sonra şekerle karıştıracaksınız. Şimdi değerli arkadaşlar, bu cümleleri tek tek çoğaltarak genişletebilirsiniz. Başka bir dersimizde bunları örnek cümlelerle, testlerle de verebiliriz. Sorularınız gelirse eğer. Ama şimdilik bu kadar. Siz bunu bir güzel çalışın. Bu tabloyu kendiniz de bir yazın, bir A4 kağıdına yazın. Aynı renkli kalemlerle bunları nasıl kendi cümlelerinizi kurun.